Hadi ama Bubo, sen bir kuşsun. Uçman gerekiyor. Hadi.
O bir oyuncak canım kardeşim. Oyuncaklar uçamaz.
Uçar, uçacak. O bir baykuş. Kanatları da var. Yalnızca uçmayı unutmuş.
Hala şu uçmayı beceremeyen Bubo'yla oynuyor. Oysa ben buradayım. Ben seksek, yakan top, saklambaç oynarım. İp bile atlarım. Bubo sadece böyle yere düşmeyi biliyor.
Uçmuyor işte. Saat on olmuş. Annemler de nerede kaldı?
Çok önemli bir işleri olduğunu biliyorum.
Çok önemli bir iş.
Lay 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 lay. Hey! Ya! <laughs> Lay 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 lam. Lay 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 lay. Hop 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 hop. Lay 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 lay. Lay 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 lam. Lay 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 lam. Yaşasın!
Baba, ne oldu?
Çok komik dans ediyor.
Lay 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 lay. Lay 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 lam. Lay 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 lay. Hop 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 hop. Lay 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 lay. Lay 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 lam.
Galip dur, sakin ol, bir tarafını sakatlayacaksın.
Eve gelene kadar zor tuttum kendimi. Çok sevinçliyim. Yaşasın. Hadi çocuklar, hadi gençler. Hep beraber sevinelim. Son iki, üç. Kolbastı oynuyoruz.
Galip, yeter artık. Hadi otur.
Peki şekerim, sen ne dersen o olur. Bundan sonra hepimiz uslu çocuklar oluyoruz. Annemizi artık hiç üzmüyoruz.
Ne oldu ki baba?
Neler olmadı ki? Bugün büyük gün. Çilekli pasta alalım. Arkasından da dondurma. Mıncıra da kocaman bir pirzola pişireceğim.
Pirzola mı?
Galip, abartma istersen.
Neyi kutluyoruz anne?
Söyleyeyim mi Lale?
Eh, söyleyelim tabii ki.
Çocuklar, ee, bir kardeşiniz olacak. Anneniz hamile. Kardeşiniz geliyor. Kardeşiniz olacak. Üçüncü çocuğumuz geliyor. Hey!
Ne? Kardeş mi?
İşte kardeşinizin ilk oyuncağı Bobomo. İlk elbisesi. Bu da ilk müzik aleti.
Bucu ugu mugu, babasının bir güzeli.
Galip, abartma istersen.
Yeniden baba oluyorum Lale. Çok mutluyum. Bizim küçük odayı da bebek odası yaparız.
Aa, bu çok iyi bir fikir işte.
Duvarlarını da boyarız. Böyle rengarenk, ayıcıklı mayıcıklı duvar kağıtları.
Ayının adı da Bobo'ymuş.
Kendi odası da olacakmış.
Çok sıkıcı bu ablacığım.
Evet canım kardeşim.
Ben ikisiyle başa çıkamıyordum. Bir de üçüncüsü mü geliyor? Yandım ben.
Daha gelmeden bizden çok seviyorlar onu. Annemle konuşsak belki yeni bir kardeş almaktan vazgeçerler.
Görmedin mi? Babam ne kadar sevinçli.
Peki bebekler nasıl gelir biliyor musun?
Okuldaki arkadaşlarım bebekleri leyleklerin getirdiğini söylüyorlar.
Leylekler mi?
Ne yapıyorsun?
Leyleklerle konuşacağım. Kardeşimizi getirmemelerini isteyeceğim.
Ama bebekleri leylekler getirmiyormuş. Öğretmenimiz bunun doğru olmadığını söyledi sonra.
O zaman nasıl geliyorlar? Buldum buldum. Civcivler gibi yumurtadan çıkarlar o zaman.
Öyle de gelmiyormuş bebekler.
Öyle gelmez, böyle gelmez. Kapıyı çalıp mı gelecek bu bebek?
Buldum buldum.
Yine ne buldun canım kardeşim?
Hani bahçede tarlada çalışmıştık ya. Bir sürü tohum ekmiştik. Sonra onlar büyümüş büyümüş kocaman olmuşlardı.
Ee?
Sonra çiçek açmışlardı.
Ne kadar geniş bir hayal gücün var canım kardeşim.
E peki o zaman postacı mı getiriyor?
Hayır.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Kıskandınız mı yoksa?
Hayır, kıskanmadık.
Ben kızlarımı tanımaz mıyım? Kıskandınız. Hem de nasıl? Şimdi eminim ki kardeşinizi sizden daha çok sevdiğimizi düşünüyorsunuzdur.
Babam çok ama çok sevindi.
Babanız siz doğduğunuzda da bu kadar sevinmişti. Hıh, dünyanın en iyi marangozu da geldi. Galip, bu ne hal?
Bebek için oyuncak at yapacağım. Yoksa bebek için beşik mi yapsam? Yoksa hem at hem de beşik mi yapsam?
Galip, abarttıkça abarttın. Bak Mine ile Müge senin yüzünden yeni kardeşlerini kıskanmışlar.
Kıskanmışlar mı? Kıskandınız mı gerçekten?
O kadar abartılı sevindin ki doğmamış kardeşlerini onlardan çok seveceğini düşünüyorlar.
Aa, olur mu hiç öyle şey?
Ben de Mine ve Müge doğduğunda da ne kadar çok sevindiğini anlatıyordum.
Uf, hem de nasıl sevinmiştim. Müge doğduğunda salonun ortasında taklalara kadar çok takla atmıştım ki perişan haldeydim.
<laughs> Babanızı birkaç sokak ötede zor durdurduk.
Ya ben doğduğumda?
Sen doğduğunda kar yağmıştı. Sevinçten bahçeye attım kendimi. Koştum. Eve döndüğümde donmuştum. Buz tutmuştum.
Çok komik ama.
Ya sonra da bir hafta hasta yattı babanız.
Haklısınız galiba. Yine biraz abarttım. Yok yok çok abarttım. Ama annenizle ben de sizi her zaman çok sevdik ve sevmeye devam edeceğiz. Canım kızlarım, canım karım ve yeni gelecek kardeşinizle biz bir aileyiz.
Gene beni aileden saymadı. Kırıldım. Galip Bey her şeyi abartmayı pek sever. E çocuklar kıskanmakta haklılar. Neyse, her şeyin tatlıya bağlanmasına çok sevindim.